Evet, tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım ve diğer değerli katılımcılar hoş geldiniz. DEPARK Bambu Hızlandırma ve Kuluçka Merkezi'nin açılış törenine hepinize merhaba diyorum, selamlıyorum. Biliyorsunuz TGB bölgeleri, teknoloji gelişme bölgeleri farklı mecralarda üretilen bilginin ticarileşmesi için ortam oluşturan, teknoloji transferi için mekanizmalar yaratan oluşumlar. Bu önemli. 9 Eylül Üniversitesi Teknoparkı da DEPARK'ta bu hedefle çalışmalarını sürdürüyor. Biliyorsunuz DEPARK ve DETTO Teknoloji Transfer Ofisi birlikte çalışan ve ayrılmaz iki bütün. Dolayısıyla bu açılışı hem DEPARK ve hem DETTO adına yapıyoruz. 2021 yılı toplam ciromuz, Ar-Ge ve dışı ciromuz 317 milyon lira. Bunlar Türkiye'deki teknoparklarda üretilen cironun, ihracatın ve toplam cironun %7 ile 8'i arasında bir mertebede. Büyük bir rakam aslına bakarsınız. Tek başına DEPARK yapıyor bunu. TÜBİTAK tarafından desteklenen TTO'lar arasında ön kuluçkaya alınan iş fikri sayısında birinci sıradayız. Şirketleşen girişimci sayısında da ikinci sıradayız. Startuplarımızın aldığı yatırımlar 10 milyon TL'yi geçti. Yine bir ilk olarak bunu söylemek istiyoruz. Bugün aramızda çok değerli oyun firmaları var. Masomo, Ruby ve DigiGames. Birazdan kendileriyle bir işbirliği protokolü Sayın Rektör Hocamız imzalayacak. Kendi firmalarımızdan The Pack, The Pack Studios, Funjitsu, You Can Games, GameInx, Fertile gibi önemli firmalarımız, yine kendi oyun firmalarımız burada. Şimdi biz bugün artık değişim, yenilenme ve büyüme zamanı diyerek daha fazla ve daha nitelikli girişimciye ulaşmak istiyoruz. Bunun için de DEPARK, Bambu Hızlandırma ve Kuluçka Merkezi'ni açıyoruz. Bu merkezde 20 kuluçka firması istihdam, yani ağırlayacağız. Bu da 40 girişimciye aşağı yukarı karşılık geliyor. Bu merkez Depark'ın öz kaynaklarıyla inşa edildi ancak işbirliklerinin önemine çok inanan bir kurum olarak, birim olarak bu işbirliklerinden biri bugün aramızda TürkNet. TürkNet'in sponsorluğuyla merkezimize yüksek hızlı internet verildi. Tüm girişimcilerimize açık olacak. Bu çok önemli. Özellikle oyun alanında bu işi yapabilmek için hızlı bir internete hem upload hem download anlamında ihtiyacımız var. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Başta Sayın Rektör Hocamız olmak üzere tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Bugün TürkNet olarak ve TürkNet ailesi olarak çok mutluyuz. Harika bu DEPARK ve 9 Eylül Üniversitesi projesinin bir parçası olmaktan. Aslında sponsordan ziyade <clears throat> tamamen benimsiyoruz ve bir parçası, bir ortak olarak hissediyoruz. Birlikte bu güzel vizyonu hayata geçirmek bizim için Onur verici. Uzun süredir 9 Eylül Üniversitesi ve Depark'ta da işbirliğimiz var. Bugün bu yeni Bambu'ya da destek olabilmekten ve çok geleceği olan oyun geliştirme sektörüne de ayrıca destek olabilmekten çok mutluyuz.
Teşekkürler.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Bugün burada üniversitemizin ilk sağlık temalı teknoparkı olan 9 Eylül Üniversitesi Teknoparkı DEPARK ile DETTO'muz bünyesinde faaliyet gösteren ve kendi öz kaynaklarımızla yenilediğimiz Bambu Hızlandırma ve Ön Kuluçka Merkezi'nin açılış töreninde bir aradayız. Ülkemiz şu anda dünyanın tüm ülkeleriyle rekabet edebilir düzeyde ve rekabet etmek zorunda ayakta kalabilmek için. Tabii bildiğiniz gibi İbn Haldun'un bir sözü var. Ülkelerin coğrafyası kaderidir diye. Bizim kaderimiz coğrafyamızın bu kadar güzel olmasından dolayı her zaman bir mücadeleyle geçti. Öyle de geçeceğe benziyor. İşte bu mücadelede her zaman sağlam olmak zorundayız. Her zaman bilgili olmak zorundayız. Ve mümkünse her zaman bir adım önde olmak zorundayız. İşte bu merkez bu önderliği, öncülüğü sağlayacak olan, bir anlamda önce hayal et sonra gerçekleştiri yapacak olan bir merkez olarak karşımızda, bir ünitemiz olarak karşımızda. Onun için çok değerli. Rektörlüğe başladığımız günden bugüne kadar önem verdiğimiz temel alanlarımızdan bir tanesi de Depark'ımız oldu. Tabii ki onun paralelinde hem Bambumuz hem de Detto'muz, hepsi bir bütün çünkü 9 Eylül Üniversitesi'nin bir birimi birbirinden farklı düşünemeyiz. Ve sonuçta da geldiğimiz şu noktada bütün bu çabalarımızın bir sonucunu fiziki olarak da görmüş bulunuyoruz. Ama fiziki olarak yapmak bizden, bunun içini doldurmak sizden. Artık buradaki çıktıları genel müdürümüzden, Detto'nun başındaki değerli hocamızdan, tüm çalışanlarımızdan bekliyoruz. İlk 500'de kalıcı olarak kalma hedefimize yürürken bu birimimizin katkısının da çok ciddi olacağının farkındayız. Bu merkezimizin, tüm emek verenlerin emeğine teşekkür ederek bir kez daha hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
O da 3000 liralık para ödülünü rektörümüzün elinden alıyor.
Evet, buradayım. Teşekkürler.
Evet.
Bakarken.
Burada bizim proje takip birimimiz var. Burası bizim personelimiz tarafından kullanılacak. Buraya herhangi bir şey dokunulmayacak. Burada girişimcilere verdiğimiz kitaplar olacak. Kendimiz online eğitimleri yapabileceğimiz canlı eğitim altyapısının olduğu. Bu da yine yeni kuruldu.
O zaman biraz oyun.
Oyunu küçümsemeyin, ciddi iştir abi. Hocam burada Enhancer projesinde girişimcilik eğitimleri vereceğiz. İzmir Meslek Yüksekokulu hocalarımızla birlikte çalışıyoruz. Onların online eğitimleri burada çekilecek ve bunlar da internete, şu an hazırlanan internet web sitemize.
Hocam hizmet şu anda Cihan Bey'in firmalarımızdan.
Merhaba. Ellerinize sağlık. Kolay gelsin inşallah.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun.
Başarılar diliyoruz hepinize. Merhaba.
Hocam sizleri bu yazıcımızda işte DEPARK yazarak hastanemizde faaliyet gösteriyor.
Hmm, yapmıştık bunlardan. Doğru. Doğru. Şu anda mı?
Şu anda da hocam.
Yok yani genel olarak mı yapıyor?
Hocam firmalarımız talep ettiklerinde şu an sizin basılıyor hocam.
Ha.
Sırayla bu baskıları yapıyoruz.
Hocam burası prototipleme biyoteknoloji firmalarına da hizmet verebilecek teknik altyapıya
Kendimiz burada.
Buradan hastaneye ne
sahip.
Hocam mutlaka ulaştıracağız size.
Ha, tamam.
Yani biz basılırken görün istedik hocam.
Anladım. Görüşürüz. Çok güzel hocam. Kolay gelsin. Hadi hayırlı olsun.